Yaratılış Atlası'nın en mühim yönü 100 milyon saklanmış fosilin bir kısmını insanlara göstermektir.
Evet.
Ben de hatta programlarda böyle doğrudan fosilleri getirerek insanlarımıza bu bilgileri sunuyorum. Yani kitapta olan bilgileri sunuyorum. Mesela bu mantis karidesi, 95 milyon yıllık mantis karidesi. Bakın 95 milyon yıldan beri bu mantis karidesi değişmemiş. Bu sevimli küçük köfteleri size gösteriyorum şu an. Bakın hiçbir değişikliğe uğramamış maşallah. 95 milyon yıl düşünün. Şu ana kadar Hakkı Devrim dedemizin düşüncesine göre bu kim bilir ne olacaktı? Düğünlerde artık eğlenen bir genç mi olacaktı? Veyahut Hakkı dedemin yanında gazeteci mi olurdu bilemiyorum da. <laughs> Fakat hiçbir şekilde değişikliğe uğramamış, görüyorsunuz.
Evet.
Evet, bir de otların adam insan olduğuna dair iddialar oluyor. Bir de bu çıktı yani son zamanlarda.
Yani otların gelişerek insan halini aldığı evrim teorisinde.
<laughs> Evet. Evet. Biliyorsunuz geçenlerde hurmanın insan olduğunu anlatıyorlardı.
Evet. Doğrudur hocam.
Mesela meşe yaprağı 30 milyon yıllık. Şimdi göstereceğim. Bu meşe yaprağın şu anki hali. Evet. Şu anda da fosilini gösteriyorum. Hiçbir değişikliğe uğramamış. 30 milyon yıldan beri. Böyle fosilleri yakinen göstermek de çok faydalı bir yöntem. Özellikle Celal hocamı bilmiyorum nasıl etkiliyor da.
Evet. Hocam Türkiye'de de tabii bu evrim teorisinin ciddi savunucuları var.
Ama yerden yere vurup perişan edenleri de var.
Evet.
<laughs> Evet. Kara ağaç ve titre kavak yaprakları diyor. 50 milyon yıllık. Burada da görüyorsunuz.